Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çekilişin kimin kazandığını açıklayacağız. Şimdi Akif Dinç ve Top Avcısı, Akif Dinç e, Turan, ay Akif Dinç yazı, Top Avcısı Tura arkadaşlar. Şimdi başlayalım.
E.
Şimdi e, on iki tane çevireceğiz arkadaşlar. Şu anda berabere ikiye iki. ikiye iki. E, kaç? dört oldu. ikiye iki iken üçe üçe kaç oldu? üçe beş oldu aynen. üçe beş. beşe beşe yedi. on iki yapan kazanıyor. beşe yedi. dokuza sekiz aynen. Yok, dokuza dokuz. dokuza dokuz şu anda. Ve on bire on bir. Hadi. Beraber. Şimdi bastığımda hangisi daha fazla çıkarsa o kazanacak arkadaşlar. Bastım. Evet arkadaşlar, top avcısı kazandı. Şimdi top avcısına kendi hediyesini göndereceğim arkadaşlar. Arkadaşlık isteğimi kabul ederse top avcısı iyi olur. Şimdi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.